Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, küresel piyasalarda artan belirsizlikler ve jeopolitik riskler karşısında yatırımcıların merak ettiği soruları yanıtladı. Yaptığı değerlendirmelerde İslam Memiş, mevcut ekonomik ortamda hangi yatırım araçlarının öne çıktığını ve daha cazip hale geldiğini açık bir şekilde paylaştı. Dünyadaki finansal sistem karanlık bir tünelin içinde diyerek piyasaları değerlendiren İslam Memiş, iki bin yirmi beş yılının öngörülemeyen bir yıl olacağını ve muhtemelen yılın üçüncü çeyreğinde küresel piyasalardaki balonun bir kez daha patlayacağını söyledi. Uzun bir süredir altın piyasasına karşı mesafeli olduğunu belirten Memiş, ons altın için üç bin beş yüz dolar, gram altın için dört bin beş yüz lira gibi uzun vadeli hedefler açıklamış olmasına rağmen, mevcut durumda altın-gümüş rasyosunun yüz üç seviyesine yani yüzün üzerinde olması nedeniyle gümüş toplamaya devam ettiğini vurguladı. Türk lirası ile gümüşün ucuz olduğunu belirten Memiş, yıl sonuna kadar da gümüş toplamaya devam edeceğini de sözlerine ekledi. F E D Başkanı Powell'ın dahi Amerika Birleşik Devletleri'nin borç riskine dikkat çekerek küresel piyasalarda balon patlayabilir uyarısında bulunduğunu hatırlatan İslam Memiş, bu ortamda uzun vadeli yatırımcı olmayı ve kısa vadeli işlemlerden uzak durmayı vurguladı. Öte yandan, altın fiyatlarının Türk lirası karşılığıyla şu an için pahalı olduğunu söyleyen Memiş, teknik düzeltmeleri yapmadan altın almayacağını, almam da diyerek düşüncesini dile getirdi. Memiş, elinde altını olan ve nakit ihtiyacı olmayan yatırımcılara ise birikimlerinizi muhafaza etmeye devam edin, satmayın tavsiyesinde bulundu. Kripto paralar konusundaki geçmiş uyarılarını da hatırlatan Memiş, özellikle Bitcoin yüz bin dolar seviyesinin üzerindeyken yatırımcılara iki ay boyunca soluksuz yalvardığını ve almayın patlayacak seksen beş bin doları bekleyin dediğini aktardı. Bitcoin'in bu seviyelerden yetmiş dört bin beş yüz dolara kadar gerilediğini ve kendisinin de seksen beş bin beş yüz dolarla yetmiş yedi bin dolardan alım yaptığını da sözlerine ekledi. Memiş, dolar mı Bitcoin mi sorusuna da cevap verdi. Bugün için konuşuyorum. Bunun cevabı dolar ifadelerini kullandı. Kısa vadede Bitcoin'de doksan altı bin dolara doğru bir gerileme beklentisi olsa da, yıl içinde yüz dört bin ve yüz yirmi bin dolar seviyelerinin de mümkün olduğunu söyleyen uzman isim. Ancak şu anda güncel tercihini Bitcoin yerine kendi parasıyla ucuz gördüğü dolardan yana kullanacağını aktardı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Mayıs ayında altın fiyatlarında sert dalgalanmalar yaşanabileceğini belirterek yatırımcıları dikkatli olmaları konusunda uyardı. Nisan ayında yüzde sekiz elli dörtlük rekor artışla yatırımcısını sevindiren altın için Memiş, riskli günler yaklaştı diyerek fiyatların her an yön değiştirebileceğini vurguladı. İslam Memiş'e göre ons altın için üç bin iki yüz dolar seviyesi kritik destek noktası. Bu seviyenin altına inilmesi durumunda sert ve ani düşüşler yaşanabilir. Direnç noktasının ise üç bin dört yüz otuz dolar olduğunu ifade eden Memiş, bu aralıkta kalındığı sürece dalgalanmaların artacağını, ancak yatırımcıların henüz uzun vadeli güven ortamına girmemesi gerektiğini dile getirdi. Öte yandan J P Morgan, ons altının önümüzdeki on iki ay içerisinde dört bin dolara ulaşabileceği öngörüsünü paylaştı. Ancak Memiş, bu tahmine temkinli yaklaşılması gerektiğini belirterek, Mayıs ayında ani düşüşlerin kaçınılmaz olabileceğini söyledi. Kısa vadeli yatırım yapanlara ise bekle gör tavsiyesi verdi. Memiş'e göre Mayıs ayı içinde ons altın üç bin dolar seviyesinin altını test edebilir.
Bu, yatırımcılar için ciddi bir sınav anlamına geliyor. Ancak yılın ikinci yarısında toparlanma beklentisi taşıyan Memiş, ons altının üç bin beş yüz dolar seviyesini kırması halinde üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz dolar bandına kadar yükselebileceğini öngörüyor. İslam Memiş'in açıklamaları, kısa vadeli pozisyon alan yatırımcılar kadar uzun vadeli strateji izleyenler için de önemli sinyaller içeriyor. Jeopolitik risklerin ve ekonomik kırılganlıkların sürdüğü bir ortamda, altına olan ilginin devam edeceği ancak dalgalanmaların yatırımcıları sınayacağı bir dönem kapıda. Finans analisti İslam Memiş, kısa vadede kazanç elde etmek isteyenlerin sıklıkla başvurduğu sanal para borsası konusunda öngörüde bulundu. Memiş, Bitcoin için Ocak ayında yaptığı analizde yüz kırk bin dolara çıkacağını belirttiğini ve hala bu görüşünün arkasında olduğunu ifade etti. Oldukça hareketli günlerden geçen kripto para piyasasında şu an lider sanal para Bitcoin yaklaşık yüz dört bin altı yüz kırk dört dolara yükseldi. Son yirmi dört saatte yüzde sıfır virgül doksan bir kadar değer artışı gösterdi. Memiş, X hesabından yaptığı paylaşımda Ocak ayı başında Bitcoin fiyatının yüz yirmi yüz kırk bin dolar seviyesine çıkacağını söylediğini belirtiyor. Öngörüsünün arkasında olan Memiş'in beklentisi devam ediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Mayıs ayında altın fiyatlarında sert dalgalanmalar yaşanabileceğini belirterek yatırımcılara dikkatli olmaları konusunda uyardı. Nisan ayında yüzde sekiz elli dörtlük rekor artışla yatırımcısını sevindiren altın için Memiş, riskli günler yaklaştı diyerek fiyatların her an yön değiştirebileceğini vurguladı. İslam Memiş'e göre ons altın için üç bin iki yüz dolar seviyesi kritik destek noktası. Bu seviyenin altına inilmesi durumunda sert ve ani düşüşler yaşanabilir. Direnç noktasının ise üç bin dört yüz otuz dolar olduğunu ifade eden Memiş, bu aralıkta kalındığı sürece dalgalanmaların artacağını, ancak yatırımcıların henüz uzun vadeli güven ortamına girmemesi gerektiğini dile getirdi. Öte yandan J P Morgan, ons altının önümüzdeki on iki ay içerisinde dört bin dolara ulaşabileceği öngörüsünü paylaştı. Ancak Memiş, bu tahmine temkinli yaklaşılması gerektiğini belirterek, Mayıs ayında ani düşüşlerin kaçınılmaz olabileceğini söyledi. Kısa vadeli yatırım yapanlara ise bekle gör tavsiyesi verdi. Memiş'e göre Mayıs ayı içinde ons altın üç bin dolar seviyesinin altını test edebilir. Bu, yatırımcılar için ciddi bir sınav anlamına geliyor. Ancak yılın ikinci yarısında toparlanma beklentisi taşıyan Memiş, ons altının üç bin beş yüz dolar seviyesini kırması halinde üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz dolar bandına kadar yükselebileceğini öngörüyor. İslam Memiş'in açıklamaları, kısa vadeli pozisyon alan yatırımcılar kadar uzun vadeli strateji izleyenler için de önemli sinyaller içeriyor. Jeopolitik risklerin ve ekonomik kırılganlıkların sürdüğü bir ortamda, altına olan ilginin devam edeceği ancak dalgalanmaların yatırımcıları sınayacağı bir dönem kapıda. Finans piyasalarının yakından takip ettiği isimlerden altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, iki bin yirmi beş yılına ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Özellikle Gaziantep ve çevresinde yatırım yapanlar için önemli uyarılar içeren açıklamalarda bulunan Memiş, ekonomik belirsizliklere karşı hazırlıklı olunması gerektiğini belirterek, vatandaşlara en az üç beş ay yetecek kadar nakit çağrısı yaptı. Altın fiyatlarının hızlı yükselişine dikkat çeken Memiş, bu yükselişin teknik düzeltme görmediğini vurguladı. Benim paramla altın pahalı. Ons altın üç bin beş yüz dolara kadar çıktı ama düşmeden yükseldi. Bu da tehlike sinyali.
Memiş, kısa vadede altın yatırımı yapmadığını, bunun yerine uzun süredir gümüş biriktirdiğini söyledi. Şu an gram gümüş kırk Türk lirası yirmi yedi kuruş seviyelerinde işlem görürken, Memiş altına göre daha cazip olduğunu savunuyor. Gram altın şu an dört bin üç yüz elli Türk lirası. Ben bu seviyeden almam. üç bin sekiz yüz Türk lirası teknik desteği gelmeden yatırım yapmam. Altın fiyatlarının yıl sonuna kadar gram bazında altı bin Türk lirası, ons bazında ise dört bin iki yüz elli dolar olabileceğini ifade eden Memiş, bu seviyelerde satış fırsatının doğmayabileceğini belirtti. Altın yükselir ama kimse satmaya fırsat bulamaz, aniden düşer. Kripto para ve forex gibi yüksek riskli işlemlere karşı sert uyarılarda bulunan Memiş, kaldıraçlı işlem intihardır. İster altın, ister kripto olsun fark etmez. Uzun vadeli ve sabırlı yatırım yapılması gerektiğinin altını çizen Memiş, özellikle Gaziantep gibi üretken şehirlerdeki yatırımcıların reel varlıklara yönelmesini tavsiye etti. Açıklama altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten geldi. Memiş, yaptığı açıklamasında altın fiyatlarına ilişkin son durumu aktarırken, altın için Mayıs ayının sert geçeceğini belirtti. Özellikle Hindistan-Pakistan arasındaki gerginlik sonrasında altın fiyatlarının yükseldiğini belirten uzman isim, bu hareketin kalıcı olmadığının altını çizerek yatırımcıları Mayıs ayı için uyardı. Kritik seviyelere dikkat çeken Memiş, altında seviyesinin kırılması sonrasında üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz dolar bandının hedeflenebileceğini aktardı. Ons altında üç bin iki yüz dolar seviyesinin önemli bir destek olduğunu aktaran uzman isim, üç bin dört yüz otuz seviyesinin kritik bir direnç olduğunu ifade etti. Altının kısa vadede üç bin dolar altını test edebileceğini söyleyen Memiş, sözlerinde şunları kaydetti. Ons altında üç bin iki yüz dolar seviyesi önemli bir destek. Yukarıda ise üç bin dört yüz otuz dolar direnci kritik. Bu bant aralığında yatay ve dalgalı bir seyir görebiliriz. Kısa vadede üç bin doların altı test edilebilir. Ancak yılın ikinci yarısında üç bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine çıkılması muhtemel. Bu seviyenin kırılmasıyla birlikte üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz dolar bandı hedeflenebilir.